Evet arkadaşlar, şimdi bu tarz sorularda da köklü bir ifadeyi, tamam mı, üslüye çevirmek zorundayım. Şimdi önce bunu yazacaksınız. Şöyle biraz geniş tutuyorum. İşlemlerimiz biraz karışmasın diye. 4 2'nin karesi diye yazılıyor. Kök 2 üslüye çevirin.
2 üzeri 1 bölü 2.
Harikasın Eda'cığım. 2 üzeri 1 bölü 2 dedim. Evet Berna, sana soruyorum şimdi. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa topla bakalım kuzum burayı.
Üstler toplanır. 2 üzeri 5 bölü 2.
Çok güzel. 2 üzeri 5 bölü 2 dedi. Evet arkadaşlar, 2 üzeri 5 bölü 2'yi yazdım. Anlaştık mı?
Evet.
Çok güzel. Şimdi bir daha köklü bir ifade var. Bir daha bunu üslüye çevireceğim. Bakın aşama aşama yazıyorum. Siz de böyle yazacaksınız sınav anında. 5 bölü 2'yi 2'ye bölün lütfen. 2 üzeri 5 bölü 4.
Bölü 4.
Neden? Çünkü 5 bölü 2 burada gizli bir 2 var. 5 bölü 2 2'ye böldüğünüzde birinciyi aynen yazın. İkinciyi ters çevirip çarpın. Buradan 5 bölü 4 çıkar meydana. Oradan geliyor bu muhabbet. Tamam.
Tamam.
Evet Eda, şimdi zor bir soru söyleyeceğim sana. Bakalım bilebilecek misin? 8 ne demek? Harikasın. 2'nin kübü demek. <laughs> 2 üzeri 5 bölü 4 geldi. Çok güzel. Devam ediyorum yoluma. Arkadaşlarım.
Tabanlar aynıysa üstler toplanır.
Üstler toplanır. 4 kere 3 12. 5 de topladım. 2 üzeri 17 bölü 4. Çok güzel gidiyoruz. Çok az kaldı arkadaşlar. Bakın köklü bir ifadeyi üslüye çeviriyorum tekrar. 2'yi yazdım zaten. Bunu hiç ellemiyorum. 2 dedik. 17 bölü 4'ü 2'ye bölün. Aynı şu muhabbetten 17 bölü 8 olur. Evet, logaritmanın özelliği vardı. 3 tane. Başa gelen çekilir. Çekilen baş geri gelirdi. Buradan 17 bölü 8'i bulduk.